Bugün New York Türk Evi ve Başkonsolosluğumuzun ev sahipliğinde çok önemli bir etkinliğe imza attık. 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü'nü hem toplum üyelerimizle hem de Birleşmiş Milletler'den gelen seçkin davetlerle çok keyifli bir şekilde kutladık. Bugün neden önemli? Çünkü 11 sene önce Türk Kahvesi UNESCO'nun somut olmayan kültürel miraslar listesine giren ilk kültürel içecek oldu. Ve biz 11 senedir 5 Aralık'ı Dünya Türk Kahvesi Günü olarak kutluyoruz. Amerika'da da son 4-5 senedir hem resmi beyannameler alarak hem belediye başkanlığının açıklama alarak hem de Times Square'de yine toplum üyelerimize buluşarak bugünü taçlandırıyoruz. Bildiğiniz gibi Türk Kahvesi 500 yıllık bir Türk markası. Dünyanın ilk kahve pişirme yöntemi. Aynı zamanda kahvehane de biliyorsunuz kendi ülkemizin topraklarından dünyaya yayılmış bir kültür. Ve bunlara sahip çıkmamız gerekiyor. Biz Turkish Coffee Lady Vakfı olarak 15 yıldır bu misyonu üstlendik. Çünkü istiyoruz ki bu güzel kültürü yaşatalım ve gelecek nesillere aktaralım. Özellikle Amerikalılar gerçekten Türk kahvesini çok merak ediyorlar. Lezzetini deneyince de tekrar tekrar içmek istiyorlar. Bu yüzden böyle kültürel faaliyetleri geliştirmek, büyütmek, yaygınlaştırmak gerçekten çok önemli ve etkili. Aynı zamanda bir kültür ihracatı da tabii ki yapmak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz kahve sektörü Amerika'da inanılmaz hızlı büyüyen bir sektör. Şu anda 50 milyar dolar değerinde ve Türk kahvesi ticari anlamda da ciddi bir kar payı kazanıp ülkemize ekonomik geri dönüşler sağlayabilir. Bu nedenle hem kültürel anlamda hem sosyal hem de ticari anlamda gerçekten Türk kahvesi belki de Türk mutfağımızın en değerli hem kültürel miraslarından hem de lezzetlerinden. Amerikalılara dediğim gibi Türk kahvesini tanıtmaya devam edeceğiz. Ve aynı zamanda da Türk kahvesinin dışında diğer lezzetlerimiz, Türk lokumumuz, baklavamız, böreğimiz, simidimiz, Türk gastronomisini layık olduğu yere taşıyacağımıza inanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü New York'ta kutluyoruz. New York daha önce bugünü resmi olarak tanıdı ve belediye kayıtlarını geçirdi. Dolayısıyla Times Square'de her sene olduğu gibi büyük bir kutlama gerçekleştiriyor olacağız bu akşam. Onun dışında Washington DC başkent 2020'de aslında Dünya Türk Kahvesi Günü'nü resmi olarak tanıyan ilk belediye oldu. Ve sonrasında Michigan, North Carolina, Florida gibi diğer başka eyaletlerde de bu resmi beyannameleri almayı başardık. Hem diğer derneklerimizin katkılarıyla hem Türkiye'den çok değerli üreticiler ve aynı zamanda tabii ki kamu kuruluşlarının da destekleriyle Amerika'nın her köşesine her sene Türk kahvesini, güzel kokusunu, lezzetini yaymaya devam edeceğimize inanıyoruz.